59 yaşındaki sunucu ve şarkıcı Seda Sayan, Nisan ayında 35 yaşındaki meslektaşı Çağlar Ökten ile nikah masasına oturmuştu. Evliliğiyle gündemden düşmeyen ve sık sık eşiyle romantik pozlarını paylaşan Sayan, tanışma yıldönümlerini kutladı. Kırmızı temalı bir organizasyonda yıldönümü kutlayan Sayan, eşi Çağlar Ökten'i öpmeye doyamadı.
Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz.
Manken ve sunucu Çağla Şıkel sosyal medyadan yaptığı paylaşımda hastalandığını duyurdu. İki oğlu bulunan ünlü manken, influenza virüsüne yakalandığını söyledi. Odaya kimsenin girmediğini ve hastalığının bulaşıcı olduğunu belirten ünlü manken, herkesi virüs hakkında uyardı. Şıkel, hangi anne yavrusuna bakarken hastalanmaz ki, aman dikkat, Covid'e benzemiyor, dedi. Defne Samyeli, kızı Deren Talu'nun sevgilisi Baran Tınaz ile buluştu. Gazetecilerin, kayınvalide olmaya hazır mısınız sorusunu gülerek yanıtlayan Samyeli, benim kızım daha çok genç ama hayat bana ne getirecek bakalım. Güzel bir beraberlikleri var, önemli olan birbirlerine olan sevgi ve saygıları, diye konuştu. Melis İşiten, Baş Belası adlı tiyatro oyununun Karadeniz turnesi sırasında Merzifon'da geçirdikleri trafik kazasının tarihini koluna kazıttı. Instagram hesabından dövmesinin fotoğrafını paylaşan İşiten, bu sefer hiç etkilenmiyorum linçlemelerinizden ya da yaftalamalarınızdan. İnanın yasımı tutma şeklimle ilgili ve kaybettiğim can arkadaşıma olan sevgimle ilgili kimseye bir açıklama yapmak zorunda değilim. Hayattayım, iyileşiyorum, iyileşmek için sahip olduğum yegane güç kızım ve kalabalık dünyamız ve işim. İçim kalbim çok rahat benim, annem babam üzülüyor diye yazmıyorum, yapmayın işte. Bırakın nasıl hallediyorsak halledelim, hepimiz, kendimizce bir şekilde. Bari buna dokunmayın, geçmiş olsun dileklerinizi kalbime koyup, karanlık zihinlere şifa diliyorum, dedi.
Kime sevindin? Yani evet. Niye peki bu? Neye? Hayat Hikayesi Türkiye televizyon eleştirmeni her şeyden haberdar. Büşra elendi diye sevindik. Ben bilmiyorum da kim?
Kimse bilmez.
Now it seems to me some place just laid upon your table.
Arkadaşlar, Berlin'de kahvaltı yapmak istiyoruz. Ben açım yani bu adam beni bırakıp kahvaltı yapmış.
Ben ettim kahvaltı.
Ama ben artık böyle yok Starbucks öyle böyle bir şeyler yemek istemiyorum. Buraya geldim, özel bir şey yemek istiyorum.
Orada Portugal falan var.
Sanat mı yapıyorsunuz?
Ben de el sanatı. Göster istiyorsan daha.
Wow, çok iyi gidiyor.
Gergin misin? Evlat için. Kıpırdamıyorsun Nuran.
Oluyor mu? Ben bu kadar yapabiliyorum. Zorlama ama ben bunu bile yapmam korkularımın üstüne gittiğimi göstermiyor.
So cool.
I knew exactly what your friend was saying about you because I just see so many groups of friends that come here every weekend that I've been here so oh, I'm really crying. <laughs> And it's some of my best friends I've met through loving an artist or loving a song, and that's how I've like become so close to some of my friends, and I see it so much, and it's just, you bringing all of your friends is just so moving to me because a relationship falling apart, whether you're married or not, it's really difficult and it's really traumatic, and it's just keep your friends close to you because they're better than any man, they're better than any woman. Your friends are for life, you know, so really keep on. I don't know why I'm such a mess. My son's travelling today, so maybe it's that and England lost. I don't know. <laughs> Thank you for coming to my show. <laughs>
Asiye, bu zorlu sahnemizden sonra nasıl hissediyorsun?
Sesim gitti.
Evet.
Az önce seni
Bitki çayı içiyorsun.
Neyse, tüyo vermeyelim.
Neler olacak? Sürprizli bir cevap ver.
Bakalım. Ağır bir sahne çektik az önce.
Yine bana ne yaptın sen? Ha?
Hak ettiğini yaptım. Herkes hak ettiğini bulacak bu sette.
Türkan terör estiriyor sette.
O flashback sesi olduğu için abi bir de 1,5 sayfa falan konuşuyor.
Doğuştan.
Onu temiz ortamda.
Bu pazar günü aktivitenin için ne düşünüyorsun?
Melek duygusuyla, melek duygusuyla öyle
Anan olduğun için.
Melek duygusuyla anlatacak. Gerçi öyle rahat rahat anlatıyor. O yüzden seyirci aslında
Hadi süresi var ama kazandık, rekor kıralım.
Ne her türlü ya 5 tane
Kazandık bu arada.
Ya kazandık mı?
Oğlum okulda yasak lan.
Öldün az önce. Ne yasak?
Ay, devam devam.
Oyun, bilgisayar, telefon falan.
Ne alakası var ya? Al işte öldük ya. Gel.
Kötü koklar bunu. Gergin misin? Evlat için. Kıpırdamıyorsun Ural.
Oluyor mu? Ben bu kadar yapabiliyorum.